Hayırlı günler sayın velilerimiz, öğretmen ve öğrencilerimiz. Ben Hakan Başaran. Hepimizin evde olduğu bu süreçte uzaktan size özellikle evde eğlenerek öğrenmenizi sağlamak, okuma hızınızı arttırmaya yönelik eğitimlerimiz olacak. Bu eğitimlerde amacımız hem evde eğlenerek güzel vakit geçirmenizi sağlamak, hem de aynı zamanda bu süre içerisinde okuma hızınızı en az %100'e çıkararak başta sınavlar olmak üzere hem sınavlarda, okul hayatınızda hem okul sonrası dönemde başarılı bir birey olmanızı sağlamak. Evet, ilkokul ve ortaokul, lise öğrencilerimizde ayrı ayrı eğitimlerimiz olacak. İlkokul öğrencilerine yönelik eğitim vereceğimiz kitabı göstermek istiyorum. Özellikle ilkokulda okuma yazmayı öğrendikten sonra okumamızı geliştirmeye yönelik çok fazla çalışma yapmadığımız için eğer 50, 60, 80 kelimeyle okuyorsak uzun süre 80 kelimeyle okuma devam ediyoruz. Okul dönemi devam ediyor. Biz bu süreçte okuma hızınızı en az %100'e anlamayla birlikte %100'e çıkararak size katkı sağlamak istiyoruz. Peki eğitim, ilkokul öğrencilerin eğitim vereceğimiz kitabımız çoğu velimizde mevcut. Ben kitabı kısaca şöyle göstermek istiyorum. Kitapta özellikle okuma hızı ile ilgili çok fazla bilginin dışında aynı zamanda çok fazla egzersiz de yer alıyor. Ve uzaktan yapacağımız eğitimde kitabın sizde olması yeterli olacak. Burada ifade edeceğimiz yönergelerle kitap üzerindeki uygulamaları birlikte yaparak, artı kitap üzerindeki uygulamaları yaparken aynı zamanda yazarak sorularınızı sorabilirsiniz. Bu soruları o anda eğer canlı yayında eğitim yapıyorsak o anda kısa sürede sorularınızın cevabını vereceğiz. Değilse daha sonra tekrar tüm sorularınızı cevaplayarak bu süreçte özellikle doğru okuma, etkili okuma nasıl olur, verimli okuma nedir ve süre devamında da okuma hızını artırmanın yanında kitap okuma alışkanlığı kazandırarak kısa sürede daha fazla kelime öğrenmenizi sağlayacağız. Tabii hızlı okuma eğitimimiz sadece okuma hızını artırmaya yönelik değil. Bunun dışında özellikle dikkat, zeka, hafızaya yönelik, algı geliştirmeye yönelik, algı kanallarını açmaya yönelik, öğrenme güçlüğü varsa bununla ilgili çok fazla ve farklı uygulama ve egzersizler yer almaktadır. Bu uygulama ve egzersizlerle de aynı zamanda dikkat ve yoğunlaşma sürenizi artırmak, odaklanmanızı artırmak ki özellikle bu dönemde çok fazla televizyon, bilgisayar, internet oyunlarıyla fazla televizyon izlemenin getirmiş olduğu çok fazla uyarana maruz kalmak devamında da yoğunlaşma süremizi zaman içerisinde azaltıyor. Bu yoğunlaşma süresini, azalan yoğunlaşma süresini aynı zamanda bu eğitimlerle, bu kitaplarla da artırmış olacağız. Evet, ilkokul öğrencilerimiz dışında ortaokul, LGS'ye girecek olan öğrencilerimize yönelik Ve aynı zamanda 5, 6, 7, 8, özellikle 5, 6, 7. sınıftaki öğrencilerimize yönelik, lise öğrencilerimize yönelik de aynı şekilde uzaktan anlayarak hızlı okuma eğitimimiz devam edecek. Yine bu kitabımız çoğu velimizde var ve bu kitabı özellikle biz eğitim yaparken bu kitaptaki egzersizleri bizim söylediğimiz yönergeleri takip ederek yapmaları yeterli olacak. İfade ettiğim gibi yani biz bu eğitim esnasında tabii ki burada eğitimi direkt karşılıklı biz bu çalışma yaparken sorularınız olacak. Aynı zamanda bu soruların da cevabını biz mutlaka vererek faydalı bir çalışmaya dönüştürmüş olacağız. Ki özellikle LGS sınavında süreyi, zamanı yönetmek çok önemli, yetiştirmek çok önemli. Artı yine lise öğrencilerin gireceği üniversite hazırlık sınavlarında yetiştirme kaygısı ve stresi yaşamadan ve bu yapacağımız çalışmalarla anlayarak okuma hızlarını en az %100'e çıkarmaları noktasında uzaktan katkı sağlamaya çalışacağız. Şimdilik benim ifade edeceklerim bu kadar. Eğitimlerimiz çok yakın bir zamanda başlayacak ve tüm öğrencilerimin bu eğitime katılıp okuma hızlarını en az %100'e çıkarmalarını arzu ediyorum. Şimdiden başarılar diliyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.